E, İçeriklerimde insanları güldürmenin yanı sıra böyle dönüşüm tasarımları da yapıyorum. Köyde yaşadığım için burada bizim geleneksel dokularımız ne varsa, yani duvar halısı, evra perde, tül perde, yatak örtüsü, pikeler daha modern dokularla birleştirip harmanlayıp yeni bir tasarım ortaya çıkartıyorum. Bu şu an annemle olan e, içeriğe gelecek olursak, yani işlerimde hep bir öncekinden daha iyi ne yapabilirimin derdindeyim. İşi daha profesyonel bir boyuta taşımak istedim. Dedim anne, tasarımlarımda model olmanı istiyorum. Var mısın?
Varım oğlum, niye olmasın? Oğlum bu işleri yapıyor. Anne beraber fotoğraf çekinek mi dedi. Ben de çekindim. Çok da güzel iş yapıyor. İşi bu. Kırmadım oğlumu. Evet, biraz giyinip çıkanırken bana zor oldu ama işte sonra fotoğrafçı da geldi. Işıklar yandı. Değişik bir şeydi. Oğlumla beraber çekindim. Benim istikramım yok. Çıktığımı herkes söyledi ama ben görmedim. Güzel olduğunu, iyi olduğunu. Oğlum çok başarılı. Bu işin başında, peşinde. Ben de onu kırmadım. Beraber de çekindik. Güzel bir anı oldu bize de.